nicheCRM'e hoş geldiniz. Ee, nicheCRM yüzde yüz web tabanlı şirket içi otomasyon, pazarlama, satış, servis, süreç yönetim yazılımıdır. Bu sayede üç yüz altmış dereceden müşteri ilişkilerinizi yönetebilirsiniz. Internet Explorer üzerinden, internetin olduğu her yerden müşteri bilgilerinize ulaşabilirsiniz. Bilgisayarlar üzerine herhangi bir kurulum gerektirmez. Şirketinizdeki ana server üzerine kurulmakta olup tüm kullanıcılar buraya bağlanarak bilgi alışverişinde bulunmaktadırlar. Bir kullanıcı ile login olarak takvim ve zaman yönetimi hakkında bilgi vermek isterim. Takvim ve zaman yönetimi çalışanlarınızın müşterilerle daha bilinçli ve daha doğru iletişim kurmalarına katkıda bulunmak, e, yapmış oldukları iletişimleri takip etmek, zamanlarını efektif kullanmalarını sağlamak, dolayısıyla kurum içi verimini artırmaktır. Bunun için şirketler çalış, çalışanlarına zaman ve aktivite planlaması konusunda hedef koymaktadırlar. Haftalık ya da aylık on yeni ziyaret, beş toplantı, yirmi ürün tanıtım gibi aktivite hedefleri koyup bunları müşteri temsilcileri bazında takip etmek isterler. Çalışanlarınız bu aktiviteleri haftalık olarak planlar, gerçekleştirir ya da iptal eder. Bu sayede hangi çalışanınız hangi aktiviteleri planlamış, hangi aktiviteleri gerçekleştirmiş, hangi aktiviteleri iptal etmiş analiz edebilir, çalışanlarınızın performansını ölçebilirsiniz. Takvim yönetimi sayesinde kullanıcılar müşterilerle yapmış oldukları aktiviteleri görsel olarak yönetebilmektedirler. Her kullanıcının kendine ait bir takvimi vardır. Aynı zamanda isterse diğer çalışanların takvimlerini görerek iş planlamasını yapabilmektedirler. Burada Fatih Cirit'e ait olan bir takvimi görmekteyiz. Aşağıda görmüş olduğunuz aktivite tipleri ve aktivite tiplerinin renklerini sizler altyapıdan dinamik olarak değiştirebilir, ekleyebilir ya da çıkarabilirsiniz. Burada görüldüğü gibi bunların hepsi dinamiktir. Ben eğer Fatih Cirit'in bu haftadaki toplantılarını görmek istersem buraya tıkladığımda toplantılarını, ziyaretlerini, demolarını, sunumlarını, satış toplantılarını ya da hepsini kümülatif olarak görmek istediğimde toplu olarak görebilmekteyim. Ben filtre butonunun, buradaki filtre butonunu kullanarak şirketimdeki diğer çalışan arkadaşların da takvimlerini inceleyebilme imkanına sahibim. Bu sayede diğer arkadaşların da haftalık olarak e, ziyaretlerini ya da aktivitelerinin nasıl planladıklarını, neleri gerçekleştirdiklerini çok rahat bir şekilde analiz edebilmekteyiz. Mouse'umuzla herhangi bir aktivitenin üzerine geldiğimiz zaman sistem otomatik olarak e, küçük bir özet ekranı çıkarak burada e, Çiğdem'in hangi müşteriyle, hangi aktiviteye, hangi tarihte ne yaptığını özetle bize göstermektedir. Eğer aynı, eğer bu aktivitenin daha detayını görmek istersek aktivitenin üzerine çift tıklayarak sistemdeki diğer e, detay bilgilerine ulaşabiliriz.
Bu örnekte olduğu gibi Işık Turizm'den Mehmet Aksu ile Çiğdem Hanım'ın yapmış olduğu bir ziyaret aktivitesinin hangi tarihte, hangi saatler arasında yaptığını, tanımının ne olduğunu, durumunun devam eden ya da tamamlanmış bir aktivite olup olmadığını burada görüyoruz. Çiğdem Hanım bu aktiviteyi tamamlamış durumda ve müşteri memnuniyeti ziyareti yapmış ve ziyaret sonucunda Mehmet Bey'i ziyaret ettiğini, şu sorunlar üzerinde durduğunu ama bir ay sonraki proje hakkında neler görüştüğünü detaylarıyla buraya bu bilgileri aktarmış. Bu sayede satış temsilcilerinin müşteri tarafında müşterilerle yapmış olduğu tüm görüşmelerin detaylarını tek bir havuzda tek bir havuzda biriktirerek bu detaylara sahip olabilirsiniz. Bu sayede Işık Turizm'e daha sonraki ziyaretlerde gitmeden önce aktivitelerine bakarak ya bu, bu müşteriyle daha önce hangi satış temsilcisi hangi aktivite yapmış, hangi e, işte toplantı ziyaret yapmış, bu konuda neler görüşülmüş, bu detayları okuyarak bu bilgileri e, sıcağı sıcağına öğrenerek müşteri ziyaretlerini gerçekleştirebilirsiniz. Aynı zamanda <clears throat> aynı zamanda takvimdeki filtreleme ile siz e, sadece satış ve pazarlama değil, diğer şirketinizdeki takım bazında da takvimlerinizi burada görebilirsiniz. Pazarlama takımının takvimi, satış takımının takvimi, servis takımının takvimi gibi. Bu sayede e, bu takımların da e, görsel olarak e, ne yaptıklarını, nereye gittiklerini görebiliyor olmanız mümkün olacaktır. Bununla beraber bunun dışında <clears throat> eğer siz e, toplantı odalarınız, araçlarınız varsa bunları kaynak olarak e, tanıtıp daha sonra bu kaynaklarınızı da takvimsel anlamda yönetebilirsiniz. Örneğin bir toplantı salonunuz olabilir, birden fazla olabilir, bir tane olabilir ve bu toplantı salonu çalışanlarınızla ortak kullanılıyorsa o zaman e, bu hafta işte salı günü dolu mu, öğleden sonra dolu mu, hangi müşteriyle ziyaret edecek, o toplantı salonunu kimler kullanacak gibi planlamalarını çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Takvim yönetimi sayesinde müşterilerinizle yapılan bütün bu ilişkilerinizi, aktivitelerinizi çok rahat bir şekilde analiz edebilir. Bunların hepsini çok rahat bir şekilde ekranda gördüğünüz gibi görsel olarak yönetebilirsiniz. Son olarak şunu da ifade etmek isterim. Filtre butonundan aynı zamanda durum bazında da analiz yapabilirsiniz. Örneğin tamamlanan işleri ben görmek istiyorum dediğimiz zaman firmada tamamlanan işlerin bunlar olduğunu, devam eden işlerimizi görmek istediğimizde takvimsel olarak bunların daha hala devam pozisyonunda olduğunu, yani bitirilmeyen işler olduğunu ya da iptal eden işlerimizi görmek istediğimiz zaman e, iptal eden işlerin neler olduğunu çok rahat bir şekilde durum bazında da analiz edebilirsiniz.